Let's fucking go bro.
Değil mi?
İzle beni. Şu var bende. Oy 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 oy.
Oy oy.
What the fuck is that?
Bağırma lan millet.
Aa vallahi.
Henüz ölmedik.
<laughs> Cimmy bozdu mu? Abi ben hep böyleydim ya.
Bakıyor ne yapıyorsun ya?
Kolay be. PUBG hile isteyenler beni takip etsinler mi?
Bangladeş'te.
Seni bulurum.
Ananı avradı.
Çektim birini ama tek yemedim. Oy! İnanılmaz bir quick geliyor. Oy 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 oy. Kim lan kafama tava vurdu benim? Lan ağzını yüzünü dağıtırım ha. Abi net söylüyorum, net söylüyorum.
Ha, Rozhok.
George Full'dan alıyoruz işaret fişeğimizi, tamam mı? İşaret fişeğini alıyoruz. AWM'mizi alıyoruz. Hemen Luna Park'ı basıyoruz. Oradan Pochinki yapıyoruz. School, Rozhok, Toki bitiyordu oyun. Let's fucking go bro.
Değil mi? Ha.
İzle beni. Beni izler misin? Beni izler misin? Tamam izle, geliyor. Oh atladım. Bak böyle atlanır. Yeğenim bak bak yeğenim bak izle yeğenim bak.
Üf, çok iyi değil mi?
Tap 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 tap.
Tabii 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 tabii.
Boş mu ya?
Abi çok iyi atladım. Çok iyi atladım.
Değilmiş.
Çok iyi atladım. Çok iyi atladım.
Hangar bir kişi gördüm en başta.
Tamam geldim hemen.
Oyun başı Mosin verdi ya.
Tamam.
Önümde benim. Şu hangarda.
Lan silah var, silah var. VSS ama.
Tamam vurdum. Çok iyiyim ya.
Çektim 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 çektim. Hemen seviye atlayıp geliyorum.
Abi.
Geldim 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 geldim.
Aa çaldılar.
Şundan arkasında.
Yedi o. Çektim onu da, çektim onu da. Gel benimle, gel benimle. O mini'yi alacağım. Mini'yi alacağım. Ha kimin annesi geldi?
Maraş'ı beni tutar mısın?
Birinin annesi geldi sana.
Şükrücüm beni tutar mısın?
Abi sen neredesin?
Güzel güzel, 84 kalandan güzel abi.
Teşekkür ederim.
Bunda silah var. Kar mı vardı bunda sanki? Öyle bir şeyler duydum ben.
Kar sıfır kar.
Aynen.
Aa gelmiyorsun, çok uzak buraya.
İşaretli yavrucuğum. Hemen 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 hemen. Lan kar 98'i bırakmışım yanlışlıkla.
Hayır ya. <laughs> Yok abi.
Ya hayır istiyorum. Hemen hemen hemen. Bin aracı abi gidelim. Lan.
Dur dur vurma lan niye?
Ne böyle çalacaksınız.
Yanlışlıkla değil mi Mareşal?
Aa, evet evet.
Evet.
Yani <laughs> gerçekten bravo.
Hı.
<laughs>
Can abi.
Aa aldım aldım.
Abi bitirdin gibi.
Harika.
Aldım onu, aldım aldım.
Harika harika harika. Tut beni. Bravo.
Abi neyse.
Yalnız kaldım.
Maraş Ali sende.
Konumu alayım mı abi oraya yoksa basayım direkt?
Bas bakayım, bas bakayım. Bas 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 bas.
Aynen aynen.
Ya orada dur ama tamam mı? O tepede bir baygın verelim.
Aa adam paraşütle paraşütle indi, paraşütle.
Gördüm gördüm.
Önümde Can abi, önümde.
Düştü o.
Bitirmeye oynuyorum.
Oyna oyna.
İki tane fırlattım, ölür herhalde.
Okey.
Okulda birine bayağı vurdum.
Ben de vurdum,
Arkamız var.
Göstermiyor.
pencerede bir tane vardı abi.
Rozhok var.
Pencere düştü.
Aynen o abi.
Tamam.
Bana biri deniyor ama nereden göremedim.
Senin kilini hemen çekiyorum ben orada.
Aa zıplıyorlar lan bunlar, ne ayak?
Abi arkada da var. Bir tane daha var.
Bravo. Karakaya. Bravo abi. Yani KS de atmazsın lan.
Ay arkaya
Bayıldı abi.
Abi var var burada o burada.
bakarken öldüm. Smoke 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 var mı?
Buradalar. Attın smoke ama.
Oo yanlış bir at.
Abi.
Bitti galiba. Bir tane aldım ama diğer binada.
Ne yapıyor lan?
Yok yok buradan.
Bitmedi.
Bitti herhalde aynen.
O zaman iki takım var.
Çok güzel, çok güzel. Killerim geldi benim.
Şu radar mı ama?
Ay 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 ay.
Aa, var var var. Adam var, adam var gördüm.
1, 2, 3 kişi var.
Bir tane şurada.
Aa, vallahi.
Oha düş artık. Abi Toki de var bu arada. Toki de var.
Ben de Can abi. Helal. Killerim geldi.
Kaçma artık.
Toki mi var dedin?
Let's go. Mermi
Öyle
M4 var burada.
lazım biraz.
gördüm.
Ya kolay oluyor.
Hop.
Aynen Toki varmış. Yanlış görmemiş.
Scope olan var mı? Scope olan. 3 var bende de.
Kullanıyordum ya.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy. Red Zone bitsin öyle bir yola çık. Abi Red Zone'dan çıkmamamız gerekiyor. Haksız mıyım Şükrü?
Doğru.
Teşekkür ederim.
İşaret şey var, hemen gidelim gelin. Gelin abi.
Aracı alıyorum ben.
Şurada.
Oy oyun çöktü.
Dediğim gibi oldu değil mi? Bak George Full, School, Rozhok. Sıra nerede? Drop'ta.
Mareşal Bey.
Abi önceden planlıyorum ya Focus Game'leri. Şimdi sıra nerede biliyor musunuz?
Ona...
Ananı satayım ya.
Ana ne diyorsun?
<laughs>
Huzurumuz yok. Huzur vermiyorlar.
Allah kahretsin.
Hayır bir de şey, <laughs> bir de ben ayarlıyorum ya Fox oyunları.
Ya.
Nice try. Bir şey söyleyeceğim ya. C yapmayalım mı? Ne diyorsunuz C'ye? Atlayan da yok fazla ya. Bence C yapalım.
Can abi erken yayın derken kaç saat? Hangi saat aralığı?
5 gibi. 5 gibi. 5.30 gibi.
İyi yayınlar abi.
Koş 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 koş. Topla gidelim.
Belalı silah buldum.
Lan garip sesler çıkartmayın lan.
Mükemmel ikili, belalı smash.
AWM buldum.
Oğlum burası niye bu kadar boş lan?
Çok
Burası niye bu kadar boş? Allah Allah.
Groza neydi?
Adam var abi burada gel.
Aa işaret şey buldum valla, nice.
Abi ölüyorum abi.
Bırakın ölsün. Bırakın ölsün. 50'ye ben döverim bak. <laughs> Geliyorum.
Ha ben de işte şey buldum abi. Ben de işte şey.
Uy.
Çok güzel, çok güzel.
İyi iyi.
Atma şimdi de.
AWM.
Allah vuracağım abi geliyor.
Bir araç bulabilir mi abi? Bir araç bulabilir mi?
Ben araç bulalım gidelim.
Oh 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 oh.
Oy.
<laughs>
Kaskı var mı? Yok.
Kaskına kask var. Neyse.
Baki'nin hakikaten konuşma zorluğu var lan bugün. Ben de çözemedim, anlayamadım yani.
Bir heyecanlı bir yani voleybolcu mu izliyor? Ne oluyor belki? Bir söyle bakalım bize.
Nerede bir dakika?
<laughs>
Eksi.
Ona göre biz de düzeltelim konuşmamızı.
Bir şey söyleyeceğim.
Connected'e bay bay.
Baki kız arkadaşım bu smaç mı atıyor yoksa pasör mü, kaptan mı, ne ayak, ne pozisyon ne?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Babızlama.
Yani sen onu hangi oyun pozisyonunda daha iyi buluyorsun ya da?
Abi benim öyle bir olayım yok bir kere.
Nasıl yok?
İkincisi voleyboldaki pozisyonları bilmiyorum.
Nasıl yok ya?
Şimdi voleybol değil zaten bu voleybol öncelikle.
<laughs>
Bir dakika bir dakika, bunları bilmesi gerekiyor. Bir dakika durun. <laughs> Sen baştan kaybetmişsin, boş ver.
Ama voleybol
What the fuck is that?
Abi bunlar taktikler çaktırma.
Tamam lan tamam dur tamam.
Berk, Berk, Berk.
Şunda dolaş.
Gel artık.
Öptüm.
Gel artık Berk.
Geldim abi.
Ben bugün uyandım. Uyanır uyanmaz spora gittim. Geldim dinlenemeden yayın açtım. Geç de kalkıyorum biliyorsunuz. Bir şey yemeyi unuttum abi bugün. O yüzden bari atıştırayım dedim ya. İyi yapmış mıyım?
Abi bence ben sürdüm.
Çok mantıklı.
Mareşal sen sürersin ya.
Ya Şükrü diyorsun. Şükrü be. He.
Mareşal neyin üstü oluyordu lan? Orgeneralin mi? Korgeneralin mi üstü oluyordu Mareşal? En üst değil mi?
Abi hepsinin üstü. Hepsinin üstü.
Hepsinin mi? Bir saniye bir saniye.
Sakin ol tamam.
Hepsinin değil. Hepsinin mi?
<laughs>
Hepsinin üstü mü amına?
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Solda dur artık. Solda dur da şu işaret fişeklerini atalım. Solda Allah'ın cezası adam. Durmayı bil be.
Burada atalım işte.
Attım.
Yapıştır gitsin.
Ya Allah.
330'da vuruyorlar.
Ateş ediyorlar.
Adam var abi, ses gel.
Allahümme salli ala.
Oğlum.
Ya Mareşal.
Abi Maraşal bot.
Oğlum sen hasta mısın ya? Lan sen hasta mısın oğlum? Niye? Dur lan sabit kal. Sabit. Allah canıma sabit kal bak.
Hayır.
Sabit kal.
Bağırma lan milletin.
Aa vallahi öldüm.
Evet.
<laughs> Ya sen hasta mısın? Niye botları vuruyorsun ya? Adam bot değilmiş lan bu arada. Elleme elleme. Elleme.
Berk abi adamdır.
Bu M4'ü atsana.
Berk abi adamdır.
Elleme.
Bu M4'ü at.
Ya adam be.
Aa.
İşte adamlık gör. Baki.
Bot vuruyorlar. Call of Duty. Bak.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
<laughs> Baki de çekti.
Ya gerçekten ha.
Abi ikisinden de AWM çıkmadı ya.
Cimmy bozdu mu? Abi ben hep böyleydim ya.
Yalnız bir şey diyeceğim, o arkadaşım bir de ben ağzına benzin dökerim.
<laughs> Ağzına benzin dökerim de çok iyi. Lan işaret fişeklerini attık biz. Nerede bunun işaret fişeği nimetleri?
Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı Allah.
Nasıl çıkmadı ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben abi istersen Mosin Nagant var, onu atayım.
Oğlum benim kaskım yeleğim bile yok. Nasıl bir şey çıkmamış olabilir iki tane işaret fişeğinden?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam atarım atarım. Hop hop hop
Adamlar
Abi adam.
hop. Soldan git soldan git. Evet.
Oğlum benim AWM'm yok mu AWM'm?
Tamam.
yok abi.
Yok abi tamam. Dur burada.
Ver ne varsa bana, ver ne varsa.
Var, Mosin Nagant var abi.
Bekle, kimse göstermesin. Kimse göstermesin.
Vurayım mı vurayım mı vurayım mı?
Vurma vurma vurma, bekle.
Gösterme diyor oğlum göster.
Abi al Mosin Nagant at. Bakıyor. Ne?
Uy.
Kolay be.
İyi.
O militariye bir takım gelseydi var. Teşekkür ederim abi.
Aa adam bug'lı. What the
Aa, arka. Ya yine mi?
Ama ben bunu vururum şimdi.
Ya yeter.
Vur
Ya
<laughs>
abi.
bırak. <laughs>
PUBG hile isteyenler beni takip etsinler mi?
Bangladeş var.
Ne?
Senin ananı avradını.
Sedilok seni bulurum. Sedilok seni bulurum. Bak vallahi seni bulurum oğlum.
Adam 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 adam.
Vurdum ona bayağı. Düştü.
Allahümme. Adam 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 adam. Altıma ettim. İki adam.
Güzel güzel.
Öyle bir şey var.
Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan he?
Bir 4x avgum var. Allah.
Abi şurada bug'dan bir araba gözüktü.
Ama yahu.
Göster bakayım. Adam var, adam var. Çektim birine.
Gördüm.
Arka abi.
Öbürünü de çektim. Belki bizi de alsan da beraber geçsek be yeğenim. Sıkıldım.
Allah kahretmesin.
Bak. Bak tek gitti öldü bak.
Arabasız da kaldık. Yani böyle bir şey yok ya.
Ya. Ya ben vallahi çok kötü yaptım ya. Kör oldum ya.
<laughs>
Öyle bir sprey attım ki var ya. Bizim fight oynamamız lazım abi. Elimiz soğuyor. Sprey atamıyoruz.
Diyorsun. Biz ne yapıyoruz lan sabahtan beri?
Bayağı yedi abi, bayağı yedi.
Ha?
Sanki ne?
Sabahtan beri ne yapıyoruz lan fındık? Pusuyor muyuz?
Abi araç.
Araçla gezelim dedik zaten. Bizi al dedik. Aldın başını gittin oğlum. Kız aldın. Bana sordun mu lan?
Oğlum çok komik espri lan vallahi.
Abi izle 3, 2, 1. Ağaca vurdum. Ağaca bak.
Of çok iyiydi.
Bildiğin adam vuracağım diye ağaca vurdum. Gel bebeğim gel. Göster yavrucuğum. Sen adamsın. Aa vuramadım. Yaklaş yaklaş gel benimle gel. Benimle gel. Benimle gel. Oğlum bu adamlar niye göstermiyor lan? Kas gücü patladı. Sağda da var bir tim.
Çok açık abi buraya.
Açık olsun. Şunu bitirelim öyle geçelim. Gelin benimle. Öldü bu. M24 mü? Şaka yapıyorsun ya. Adam nerede öbürü? Yukarıda mı? Bir win şart oldu. Kör etme beni ayol mu? Oğlum sabah oyuna girdiğimden beri ben ıskalamadım ki oğlum. Abi izle 3, 2, 1. Ağaca vurdum. Ağaca. Bak attığımı vuruyorum zaten. Yapmayın ya. Biraz objektif olun abi ya. Biraz hislerinizi bir kenara atın abi ya. Hakkımı verin yani benim. Iskalıyorsam aim bug'dan ıskalıyorumdur 1-2. O da oyunun hatası yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Şöyle bir şey yapalım mı? Dağılalım 3 yöne. Ben sola doğru gideyim. Siz öne gidin. Biri sağa gitsin.
Ben ortadan geliyorum. Abi hiçbir loot daha AWM çıkmadı ya.
Ah be, olsaydı sana verirdik aşkı.
<laughs>
Abi gördüm gördüm gördüm.
Tamam ben de gördüm. Ben de gördüm.
Çabuk görme.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Abi abi. Tamam tamam gördüm.
Ha, ıskalıyorsam aim bug'dan ıskalıyorumdur 1-2. O da oyunun hatası yani.
İki gördüm.
Kör etme beni ayol mu?
Canlarını azalttım abi baya.
Aa nasıl azalttın lan, tek yemedi. Oy!
Abi sende o ya.
İnanılmaz bir quick geliyor. İnanılmaz bir quick geliyor Cimmy'den.
8x sprey atacağım abi şey.
Evet.
Evet. Evet.
8x.
Evet.
Evet.
Şükrü'yü salın abi.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Yok mu no scope'un peki? Bir kişi değil mi? No scope.
Bir kişi bir tam vuramazsam vururum, dürbünümü aç.
Tamam, no scope. No scope. Elleme, elleme bana bırak. Oy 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 oy.
Her zaman yaptım. <laughs>
Oğlum havada vurdum lan no scope'u. Şu son kill abi.
Ben supportladım.
Abi şu son kill işi bitirdi ya. 12, 15, 17. Rezil adamlar. Bu Şükrü'nün hasar ne böyle? Çünkü o bir support. Şey mi dostum, yine yangınlar yine. <laughs>
Hiç ya.